Eğer 15. yüzyılda soylu bir ailenin kızı olsaydın hayatın nasıl olurdu hiç düşündün mü? Hadi zamanda geriye gidelim ve o soğuk altın yaldızlı gerçeklikle yüzleşelim. Henüz 7 yaşındasın. Bahçede toprağa oturmuş küçük bir bez bebeğe isim bulmaya çalışıyorsun. Güneş yüzünü ısıtırken uzaktan gelen at nalı sesleriyle irkiliyorsun. Babanın yüzündeki o donuk ifade seni çağırdığında içini titretmeye yetiyor. Salona girdiğinde uzun pelerinli adamlar ve babanın elinde tuttuğu kırmızı balmumu mühürlü bir parşömenle karşılaşıyorsun. "Hayırlı olsun," diyor biri. "Kızınız artık nişanlı." Odada bir uğultu yükseliyor ama sen hiçbir şey anlamıyorsun. Gözüne çarpan tek şey annenin sessizce yere düşen gözyaşı. İşte o an çocukluğunun son günü. Ama sen bunun henüz farkında değilsin. Odana döndüğünde bez bebeğini arıyorsun ama bulamıyorsun. Hizmetçiler eşyalarını toplarken "Artık hanımefendi oldunuz" diyorlar. Oyunların yerine iğne ve iplik alıyor. "Bir gün eşinizin gömleğini dikeceksiniz" diye fısıldıyorlar. Oysa sen sadece bebeklerine elbise dikmek istemiştin. Annen saçlarını tararken bir dua mırıldanıyor ama gözlerinde duadan çok korku var. "Güzel ol," diyor. "Güzel ol ki kaderin güzel geçsin." Bu cümlenin içindeki hüzün o kadar derin ki o günden sonra aynalardan korkmaya başlıyorsun. Çünkü baktığında büyüyen bir çocuk değil, hazırlanmakta olan bir mahkum görüyorsun. Geceleri evin içinde fısıltılar dolaşıyor. Babana gelen konukların dilinden düşmeyen kelimeler aynı. Soyluluk, ittifak, servet. Bir akşam annen seni odana götürürken kollarıyla sıkıca sarılıyor. "Korkma," diyor ama sesi titriyor. "Her kadının kaderi böyledir." Bu cümle ileride binlerce kadının dilinden dökülecek o paslı zincirin ilk halkası oluyor. O gece rüyanda kanatları altından ama ayakları zincirli bir kuş görüyorsun. Sabah uyandığında pencerene bir serçe konuyor. Uçmak istiyor ama dışarıda kar yağmaya başlamış. O serçe bir daha hiç geri gelmiyor. Ve bir sabah seni uyandırıyorlar. Yola çıkma vakti. Sırtına kalın bir pelerin, boynuna inci bir kolye takıyorlar. Arabanın içindeki ipek yastıklar buz gibi. Pencereyi aralayıp son kez bakıyorsun. Evin, bahçen, annenin kokusu. Hepsi geride kalıyor. Atlar ilerledikçe tekerleklerin sesinden başka bir şey duyamaz oluyorsun. Kalbinde sadece tek bir cümle yankılanıyor. Dönmeyeceksin. Yeni evin bir kale, duvarları kalın, pencereleri küçük. Her köşede ağır bir sessizlik hüküm sürüyor. Hizmetkarlar sana saygıyla eğiliyor ama gözlerinde merhamet yok. "Odanız burası," diyor biri. Yatak büyük, nevresimler ipek ama kalbindeki boşluk her şeyden daha büyük. Aynaya yaklaşıyorsun. Karşındaki yabancı yüze fısıldıyorsun. Ben kimim? Cevap yok. Sadece rüzgarın uğultusu var. Artık her sabah bir mürebbiye geliyor. Duruşunu düzeltiyor, gülüşünü ölçüyor, kelimelerini tartıyor. "Kız çocuğu susarsa zarif olur" diyor. Günler geçtikçe konuşmak yerine başını eğmeyi öğreniyorsun. Geceleri kendi kendine fısıldamaya başlıyorsun çünkü seni dinleyen başka kimse yok.
Bir gün aynaya bakıp soruyorsun. Benim sesim nereye gitti? Birkaç doktor geliyor. Kokusuz eller, soğuk bakışlar, anlaşılmayan kelimeler. Henüz küçük diyor biri ama sağlıklı. Ne anlama geldiğini bilmiyorsun. Sadece odadan çıktıklarında annenin elini tutmak istiyorsun ama o burada yok. Pencereden dışarı baktığında senin yaşındaki kızların ip atladığını görüyorsun. Onlar gülüşüyor, sen ipek dikiş dikiyorsun. Gözlerini kapatıp kendi gülüşünü hatırlamaya çalışıyorsun ama o ses bile artık sana yabancı geliyor. Bir sabah kapında bir kutu buluyorsun. İçinde gümüş bir yüzük ve bir mektup. Anlamadığın tek bir kelime var. Nikah. Titreyen ellerinle yüzüğü parmağına takıyorsun. O kadar ağır ki. Hizmetçi kadın gözlerini kaçırarak hayırlı olsun diyor. O gece rüyanda parmağındaki yüzük büyüyor, kolunu sarıyor ve seni boğmaya başlıyor. Uyanınca nefesin daralıyor. Artık sana hanım diyorlar. Oysa sen hala çocuk sesiyle dua ediyorsun. Kalede büyük bir şölen var. Müzikler, kahkahalar, havada uçuşan kadehler. Herkes neşeli, sadece senin kalbin sessiz. Uzaktan yaşlı, görkemli bir adam sana bakıyor. Bakışları o kadar ağır ki. Kalabalığın içinde başını eğiyorsun ama ruhun kaçmak istiyor. Bir köşe bulup oturuyorsun. Mum ışığında parlayan gümüş yüzük sana kim olduğunu hatırlatıyor. Sen bir isim değil, bir anlaşmanın bedelisin. Gecenin soğuğunda yeni odan zifiri karanlık. Yatağında tek başınasın. Yanında bir oyuncak bebek olsa belki ağlardın. Ama ağlamak bile artık bir lüks. Sabah aynaya baktığında bir gecede büyümüş gibi hissediyorsun. Oysa daha dün süt kokuyordun. Bir gün bir hizmetçi gizlice eline bir mektup tutuşturuyor annenden. Dualarım seninle diye yazıyor. Ben de senin yaşındaydım. Kağıdın köşesindeki leke belki de bir gözyaşı. O mektup artık senin tek sırdaşın. Kış geliyor, kale soğuyor, kalbin buz kesiyor. Pencereden kar tanelerinin dansını izliyorsun. Gözlerini kapatıp dua ediyorsun. Tanrım sadece bir kez çocuk gibi güleyim ama cevap yok. Sadece cama vuran kar taneleri var. Bir gece kalenin tozlu kitaplığına gizlice sızıyorsun. Eski bir kitapta kaçan bir kızın, direnen bir kadının hikayesini okuyorsun. O andan sonra her gece hayallerinde koşmaya başlıyorsun. Bu bile seni ayakta tutmaya yetiyor. Bir gün kalede büyük bir davet veriliyor. Misafirlerin arasında yaşlı bir kadın seni fark ediyor. Göz göze geliyorsunuz. Sessizce yanına yaklaşıp fısıldıyor. Sen hala çocuksun. Yıllar sonra bile unutamayacağın bu sözler birinin seni ilk defa gördüğünün kanıtı oluyor. Gözlerinden bir damla yaş süzülüyor. Acıdan değil, hatırlamaktan. Bahar geliyor. Pencereye konan küçük bir kuşla birlikte içinde bir umut filizleniyor. Uç diyemiyorsun çünkü senin kanatların zincirli ama içinden fısıldıyorsun bir gün.
O günün ne zaman geleceğini bilmesen de artık bekliyorsun. Çünkü umut sessizliğin en güçlü halidir. Yıllar geçiyor, aynadaki yüz sana hem tanıdık hem de yabancı. Bir akşam gölgene bakıyorsun. Çocukluğun sanki hala orada, bir köşede oturuyor. İlk defa gülümsüyorsun. Büyüdüm diyorsun kendi kendine. Ama çocuk kalbimi toprağa gömdüm. Bir gece kalenin en yüksek kulesine çıkıyorsun. Yıldızlara bakarken fısıldıyorsun. Bir gün kızlar kendi kaderlerini yazacak. Rüzgar saçlarını savuruyor. O an kimse duymasa da tarih seni duyuyor. Çünkü bazı sesler bağırmaz, yankılanır. Ve senin yankın yüzyıllar sonra bile duyulacak. Çünkü tarih susan kadınların adını yazmaz ama hikayeleri nesiller boyu yaşar. Bazı hayatlar sessizken bile en gürültülü çığlığı atar. Bu hikaye geçmişte kalan binlerce isimsiz kız çocuğunun sesi. Onların sessiz isyanını ve hiç gelmeyen baharlarını hatırlamak için bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.